Aşkolarım, yarın BİM'e Sinoz'un ürünleri geliyor. Şunlar kesin geliyor. Şu üçü yağ. Bu da bronzlaştırıcı yağ ve şu güneş koruyucu kesin geliyor. Şu ikisinden biri geliyor ama hangisi emin olamadım. Ben şu üçünü de yüzümde göstermek istiyorum. Şunun yapısını gösterdiğim bir video var. Şunun ikisini gösterdiğim. Onlara bakabilirsiniz aşkolarım. Hadi şimdi deneyelim. İlk şu ürüne başlamak istiyorum. Bunun dışı turuncu. Bu ise böyle. Bence bu gelecek. Ama emin olamadığım için size göstermek istiyorum aşkolarım. Şimdi bu tarafıma bu turuncu olanı sürdüm. Dağıtalım. Bakın bir dakika bile olmadı. Hafif bir parlaklık var ve güzel duruyor. Kötü bir parlaklık değil. Bu ürün çok güzel. Ama zaten kullanmıştım. Bu benim ikinci kutum. Şimdi şunu bu tarafıma süreceğim. Bu ürünü çok seviyorum. Anneme, kardeşime almış. Ben çok sürdüm. Bakın yapısı yoğun. Ama bu birazdan geçecek. İyice dağıtayım. Ben böyle kullanıyorum. Bunu da alabilirsiniz. Şimdi ben bunu tatilde çok kullandım ve bunun şu sprey şeyini bozdum. Şuradan şöyle azıcık alacağım. Alnımda deneyeceğim bunu da. Bunun yapısı çok ince. Yakından göstereyim. Bakın herhangi bir parlama yok. Bunu zaten tatilde çok kullandım. Bitmek üzere bu. <laughs> Şeyini bozdum. Spreyini. Bu çok güzel. Bunu sürmek istemiyorum ama neyse size göstereyim yapısını ama öncesinde şunu göstereyim. Bu yağı saçınıza, yüzünüze, dudağınıza, vücudunuza sürebilirsiniz. Çok güzel bir yağ. Ben gua sha yaparken saçlarıma bakım amaçlı kullanıyorum. Yani bir yağ ile bir sürü bakımınızı yapabilirsiniz bu Sinoz No 16 ile. Güzel ürün. Bunu da alabilirsiniz aşkolarım. Şunu elimde göstereceğim. Bunu. Böyle bir yağ ve müthiş kokuyor. Ve çok güzel bronzlaştırıyor. Bunu mutlaka alın aşkolarım. Bu çok güzel.